Deniz. Nereye gidiyoruz anneciğim? Nereden geliyoruz?
Nereden?
Abayı nereye bıraktık biz?
Baktık.
Nereye bıraktık?
Bak.
Nereye götürdük biz abacıyı?
Abacı. Ha. Ha. Ne?
Okula.
Okula.
Niçin götürdük okula? Ders yapsın diye, değil mi? Şimdi nereye gidiyoruz?
Parka gidiyoruz.
Kimin yanına gidiyoruz?
Amcanın yanına.
Kimin?
Amcanın yanına.
Hangi amcanın yanına? Arif'in mi, Murat'ın mı?
Hepsi Arif'in.
Sen abacıya iyi dersler abacık dedin mi? Ne dedin?
Dersini kaçırma dedim.
Başka ne dedin?
Başka iyi dersler dedim anne.
Nasıl dedin, söyle bakayım.
Ha.
Bana bak, bana bak, söyle bakayım.
Ha.
Derslerini kaçırma ablacık, iyi dersler mi dedin?
İyi dersler.
Bana bak, söyle bakayım nasıl söyledin, nasıl söylediğini duyayım.
Ha.
Söylemeyecek mi?
Söyleyeceğim. Bir zaman almış, sonra da yapma. Ya, ha, ha.
Sen şimdi abacık gelene kadar abacığı özleyecek mi?
Yok.
He?
Evet.
Abacık okuldan geldi mi ne yapacaksınız abacıkla?
Abacık dudu. Dudu bizimle. Dudu.
Abacık okuldan geldi mi ne yapacaksınız abacıkla?
Abacık da onu.
Özleyecek mi sen abacığı?
Ah, ah, kimse yakamadı.
Abacığı özleyecek mi? Hadi abacık, seni bekliyorum. Çok özledim seni de bakayım.
Seni çok özledim.
Seni bekliyorum de.
Seni bekliyorum.
Öpücük at abacıya. Burada, burada. Buraya. Öpücük at.
Anne.
Elinle, elinle öpücük at. Elinle. El salla abacıya. Seni seviyorum de.
Seni seviyorum abacık.